Bu videoda hidrolik oynatma listesinde yer alan konuların neler olduğunu, neler anlatıldığından veya anlatılacağından bahsedeceğim. Konu başlıklarımızı şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle boyut homojenliği kavramıyla başlayacağız. Daha sonrasında boyut analizine geçeceğiz. Boyut analizi sonrasında ise model teorisine bakacağız. Model teorisinde Froude modeli ile Reynolds modeline bakacağız. Ve bu konularla ilgili örnek soru çözümlerini yapacağız. Bu konudan sonra basınçlı borular konusuna başlayacağız. Hidrolikte yer alan basınçlı konular konusunda da sürekli yük kayıpları, yersel yük kayıpları ve hazne sistemleri konularına bakacağız. Bunlar bizim basınçlı borular konusunda yer alan konularımız olacak ve bu konularla ilgili soru çözümleri yapacağız. Daha sonrasında artık açık kanal hidroliğine geçeceğiz. Yani serbest yüzeyli akımlara başlayacağız. Serbest yüzeyli akımlarda ise en kesit boyutlandırma yapacağız öncelikle. Özgül enerji kavramından bahsedeceğiz. Hidrolik sıçrama konusuna bakıp yersel en kesit değişimlerine bakacağız ve en son olaraksa boyuna profillerin çizilmesine bakacağız. Bunlar kendi üniversitemde de müfredat bu şekilde olduğu için bu konulardan bahsedeceğim. Tabi üniversitelere göre bu konular değişiklik gösterilebiliyor. Mesela hidrostatik konuları veya Bernoulli denklemleri hidrolikte anlatılabiliyor bazı üniversitelerde. Biz bunları akışkanlar mekaniğinde gördük. Bu konuların akışkanlar mekaniği daha bir yarı havuz dersi gibi şeklinde söyleyebilirim. Sadece inşaat mühendisleri değil, makine mühendisleri, uçak mühendisleri gibi bazı bölümlerde yine bu dersi alıyor ve YouTube'da da ben yeterince fazla sayıda bu konuların anlatıldığını düşünüyorum. Bu yüzden odaklanacağım noktalar burada yer alan konular olacak. Diğer konularla ilgili zaten bence çok iyi olan hocalarımızın anlattığı videolar mevcut. Biz dilerseniz yavaştan hidrolik konusundaki soru çözümlerimize başlayalım.